Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sertleşme sorunu bitkisel tedavi yöntemleri ne kadar neye faydalı olduğu sorularına yanıt bulmaya çalışacağız. Araştırma yaparken inanılmaz bilgilere ulaştım ve bununla ilgili bir video yapmaya çalışacağım. Bu videoya kanalımdan İbrahim Saraçoğlu'ndan iktidarsızlığa ve kısırlığa doğal çözüm videosunu izlemenizi tavsiye ederim. Ayrıca kanalıma abone olup sosyal medyada paylaştığınız için teşekkür ederim. Sertleşme sorunu bitkisel tedavi yöntemleri. Sertleşme sorununa bitkisel tedaviler kullanılacak olan malzemeler yüz elli ila iki yüz gram kereviz, sadece yumrusu, on beş adet taze maydanozdur, gövde saplarıyla beraber, üç yüz ila üç yüz elli mililitre su. Nasıl uygulanır? Bir kerevizleri klorsuz suyun içerisine ekleyin ve ağzı kapalı bir şekilde beş dakika boyunca kaynatın. iki beşinci dakikadan sonra üzerine on beş on altı adet taze maydanoz, gövde saplarıyla beraber, ilave ettikten sonra kaşıkla karıştırıp, üç dakika daha ağzı kapalı olarak kısık ateşte kaynatmaya devam ediniz. üç toplam sekiz dakika tamamlandıktan sonra ocaktan indirip ılımasını bekleyiniz. Ilıdıktan sonra süzüp kahvaltıdan bir saat sonra ve öğle yemeğinden yarım saat önce bir su bardağı içiniz ve arta kalanı da buzdolabında koruma altına alınız. dört Eğer öğle yemeğinden önce veya kahvaltıdan bir saat sonra içme imkanınız olmuyorsa akşam hazırlayıp, akşam yemeğinden bir saat sonra, diğer yarısını da akşam yatağa gitmeden önce içebilirsiniz. Bu kürü her gün taze hazırlayarak yirmi yirmi beş gün uygulayınız. Bu kür yılda iki üç kez uygulanabilir. Sirke doğal tedavilerde mucizevi etkiler sağlayan elma sirkesi sertleşme sorunu tedavisinde de karşımıza çıkıyor. Oldukça etkili olduğu söylenilen elma sirkesini akşam yemeklerinden sonra bir çorba kaşığı tüketmenin iktidarsızlık problemine iyi geleceği biliniyor. Ancak bu yöntemi, diyabet ve kalp rahatsızlığı olanların kullanmaları tavsiye edilmiyor. Bakla özellikle de Parkinson hastalığının tedavisinde son derece etkili olan bakla, yüksek miktarda L-dopa adı verilen bir bileşen içermektedir. L-dopa adı verilen bu bileşen, aşırı miktarda alındığında, acı verici ereksiyon haline neden olabilirken, yeterli ve uygun miktarlarda bakla tüketildiğinde ise, sertleşme sorununa iyi gelebilmektedir. Tarçın hoş ve güzel kokusu ile tarçın, birçok sağlık sorununa iyi geldiği gibi sertleşme problemlerine de iyi gelmektedir. Erkeklerin kokulara verdiği tepkileri baz alınarak bir deney yapılmış ve erkeklerin cinsel organlarına ölçüm cihazı bağlanarak tarçın kokusu koklatıldığında, cinsel organlarına daha fazla miktarda kan akımının olduğu belirlenmiştir. Bundan dolayı da tarçının sertleşme problemine iyi geldiği düşünülmektedir. Anason her ne kadar anason, östrojen hormonu içeren bileşenler içermesi ile bilinse de, uygun miktarlarda tüketilen anasonun sertleşme problemine iyi gelebileceği düşünülmektedir. Kanalıma abone olup sosyal medyada paylaştığınız için teşekkür ederim.